Şimdi iç mekanda ilk olarak şunu göstereyim size. Aracın çalıştırma tuşu burada üstte. Yani bazen ilk defa D S kullanacaklar nerede acaba, sağda mı solda mı diye bakabilir. Şurada üstte bir şöyle bir kontağı açalım. Hem ekranlarımız açılsın hem de şuradaki saate bakın. B R M marka bir saat var. O da şöyle dönüyor, güzel bir elegant görüntü içeriye veriyor diyebiliriz. Start tuşu ile ilgili bir şey daha belirteyim. Böyle bastığınız hemen çalışmıyor. Yani elinizi oraya iki üç saniye basılı tutmanız gerekiyor. Aracı işte durdururken de aynı, çalıştırırken de aynı. Aslında bastığın anda çalışması lazım bence. Ama böyle yapmışlar. Şimdi ilk önce ne dikkatimi çekiyor? Sizin de belki buradaki ekran dikkatinizi çekiyordur. Bu ekran, e, oldukça şık, renkleri de iyi. Hızı ortalama diyelim. E, mesela ses açma düğmesini burada, e, insan hemen bulamayabilir ama şuradaki bu kristal düğmeden sesler açılıp kapanıyor. İşte aracın klima sistemi, müzik sistemi, araçla ilgili bilgiler, yani bütün işlemler burada. Biraz sabırlı olduğunuz sürece birkaç saniye içinde bütün menünün içinde dolaşabiliyorsunuz. E, klima soğutması böyle on sekiz derece on dokuza getirmeden çok iyi soğutmuyor. Araba da eski değil. E, onun için bir acaba garipsedim, dedim ki yirmi birde getirdim dereceyi yirmiye getirdim. İstediğimiz soğukluk olmadı. Böyle yirminin altındaki derecelerde <laughs> daha iyi soğutuyor. Bilginiz olsun. Burada bir de kişiselleştirme seçeneği var. Şu soldaki tuşa bastığınızda burada mesela My Kashmir, My Titanium diye iki tane farklı seçenek geliyor. Mesela diyelim aracı işte karı koca kullanacaksınız. Biriniz diğerini, diğeriniz de diğer ayarları kullanabilir. Ne var bu ayarların içinde? Mesela size özel araca bindiğinizde siz mesela Kaşmir'i kendinize göre ayarladığınızı varsayın. Ambiyans aydınlatması size göre olabiliyor. İşte aracın içinde çalacak müzik sisteminden koltukta masaj başlasın mı başlamasına kadar birçok şeyi seçebiliyorsunuz. Onun için bu ayarlar keyifli, onu söyleyeyim. Ee, diğer şeylerden bahsedelim. Biraz orta tarafa bakalım. Şimdi belki ilk defa D S kullanacaklar için şunu söyleyeyim. Bu araçta mesela kapı kolu, yani kapı açma kolu haricinde kapılarda bir şey <laughs> bulamazsınız. Bütün bu mesela cam açma düğmeleri buraya yerleştirilmiştir. İşte aracın e, kilitlenmesi buraya yerleştirilmiştir. Sürüş modlarını buradan seçebiliyorsunuz. E, ayrıca burada bir tane ister telefon ister anahtarlık diyeceğimiz bir bölüm var. Şurada bir bardaklığımız var.
Burada bir ruhsat ve benzeri şeyleri koyabileceğimiz bir gözümüz var. Bu ön taraf için de hemen size göstereyim. Burada dar bir alan var ama iki tane U S B, bir tane işte çakma on iki voltluk bir çakmak girişimiz var. Bir de burada kablosuz şarj var. Yani burayı ama on dört Pro'ya göre yapmışlar. Yani telefonlar bir tık daha büyürse oraya telefon sığmaz, şimdiden söyleyeyim. Direksiyona bakalım. Şimdi direksiyon biraz büyük gözüküyor ama kullanımı keyifli. Bunda bir problem yok. Vites kulakçıkları da iyi çalışıyor diyelim. Bunun notunu düşelim. Burada direksiyon üstünde düğmeler var. Bu düğmelerle mesela hani kadranların şeklini değiştirebiliyorsunuz veya radyo ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela sol taraftakiyle kadran ayarlarını yapacağım ben. E, buna, e, bu düğmeyi ileri geri hareket ettirdiğinizde istediğiniz ekranın gelmesi birkaç saniye alıyor. Mesela kadranı seçtiniz. Sadece kadranlar gözüksün veya sürüşle ilgili bilgiler veya navigasyon gözüksün istiyorsunuz. Bunları tek tek seçebiliyorsunuz ama, e, ekrana gelmesi, e, iki üç saniye alıyor. Bunu beklemek zorundasınız. Bunu belirteyim. Malzemelerden biraz bahsedelim. Mesela bu gerçekten hani şık, elegan bir araç. Biraz böyle lükse göz kırpan bir araç. Burada artık ben renklerde çok iyi değilim. Yani bunu ne renk diyeceksiniz, bordo mu diyeceksiniz? Çok güzel bir rengi var, e, deri koltuğun ve konsolun. Dikişler de yavru ağzı denilen çok anladığım şeyler değil ama böyle çok güzel bir, e, dikiş tonu var. Sanırım kiremit rengi diyebiliriz, yavru ağzı diyebiliriz. Yani çok güzel bir renk. Bu dikişler içeriye başka bir hava katmış. E, zaten burada aracın donanımını belirten bir Opera logosunu da görüyorsunuz. Size torpidoyu da göstereyim. Şöyle orta boy bir torpidomuz var. Gayet yeterli. Şimdi burada şöyle dik bir tasarım var gördüğünüz gibi. Bu aslında birçok araçta hani bu tasarım olduğu zaman böyle üzerinize geliyormuş gibi, e, sizi biraz baskı altına alıyormuş gibi hissettirir. Bu araçta neyse ki öyle hiç hissetmedim. Hani mesela dört yüz sekizde size onu söylemiştim. Biraz böyle kokpit tasarım üstüme geliyor gibi hissetmiştim. Bunda aslında daha dik bir tasarım var ama sanırım renklerden de kaynaklı olabilir. Öyle bir basıklık hissetmedim burada. Koltuklarda oldukça rahat.